Cümleten selamlar değerli dostlarım. Ben Emrah Çolakoğlu. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Tipo Tempra airbag'li direksiyon nasıl sökeriz, nasıl inceleriz? Değerli dostlarım, ee, şurada üç tane vida var. Arkada görürsünüz zaten. beş alyanla çıkıyor bu vidalarımız. üç tane vidayı aldıktan sonra dikkatli bir şekilde şöyle göbeği çektiğiniz zaman kendinize gördüğünüz üzere airbag'imiz elimize geldi. Ee, o üç tane dediğim bu hazır olarak ben söktüm. Size kolay olmasın diye anlatımı. Gördüğünüz üzere airbag'imiz elimizde. Bunu aldıktan sonra burada gördüğünüz üzere airbag tüpümüz var. Bu tüpümüz darbeyle patlayan, e, yeni araçlar gibi sensörlü değildir asla. Darbeyle, hani bir darbe aldığında patlayan bir tüptür. Bunu da sol tarafa çektiğiniz zaman böyle gördüğünüz üzere zaten mekanizma tüpümüz elimize geldi. Bunu geldik aldıktan sonra direksiyonumuza geldi sıra. Bu direksiyonumuzu nasıl alırız? Buradan nasıl çıkartırız? yirmi dörtlük lokmayla gördüğünüz üzere bir kişi de yardım alıp buradan direksiyon sağlam tutup da şöyle hafif darbeyle zaten direksiyonumuzu alabilirsiniz. Ee, bir de size şöyle bir detay vereyim değerli dostlarım. Birçok arkadaşımızın başına geldi bu. Direksiyonu söktükten sonra lütfen, söktükten sonra lütfen airbag tüpümüzü takıp üstüne e, airbag'imizi takıp bu şekilde kargoya vermeyin. Çünkü şu an tüpümüz aktif. Yani bu direksiyonu bir yere attığınız zaman, düştüğü zaman airbag patlar, e, yazık olur, ziyan olur. O yüzden bilginiz olsun. Bunu söktükten sonra bu zaten kendini kilitliyor. Gördüğünüz üzere bakın burada kilitleme aparatı var. Bu buradaki e, switch'e girdiği için bunu çevirdiğiniz zaman bu aktif konuma geliyor. Yani şu an düşse de bir problem olmaz. Bunu bu şekilde kargoya ayrı ayrı güzelce sarıp o şekilde gönderin. Bilginiz olsun. Yani direksiyonunuz, airbag'iniz boşuna patlamasın. Saygılarımla Sedicivalvole Kandıralı.